Hadi.
Çevirmiyor.
Tamam, hızlı çevir, biraz daha çevir. Bırakma direksiyonu sakın. Bırakma. Bırakma direksiyonu, tut. Bırakma, çevir sağa. Çevir. Sağa çevir oğlum. Heh, böyle çevir. Bak araba gidiyor şimdi.
Bir, iki.
Topla direksiyonu. Topla direksiyonu topla. Direksiyonu topla. Oğlum dur şuraya tutalım. Tamam, topla topla direksiyonu. Yavaş yavaş git hadi.
Tamam. Niye?
Hadi düz tut direksiyonu, arabalara çarpma sakın.
Tamam.
Eve çarpacaksın ama bak, eve çarpacaksın, sağa çevir. Sağa çevir, eve çarpacaksın. Bak çarpacaksın oğlum, çevirsene. Ha, tamam aferin. Hadi önüne bak, önüne bak.
Başka.
Bak arabaya çarpacaksın, sola çevir. Ha. Oğlum oraya bak lan. Önüne bak sen. Heh, düz git git git. Git. Tamam, sol yap hafif. Direksiyonu sol yap. Sol yap. Sağ yap şimdi. Sağ yap. Sağ yap. Sağ, çok yapma. Ha tamam aferin. Şimdi topla direksiyonu, topla. Lan bırakma topla derken. Sol yap, sol. Bak duvara çarpacağız, duvara. Görmüyor musun? Duvara çok yakınız. Ha. Sol yap, sol yap. Biraz daha yap sol. Biraz daha yap, bak duvara çarpacağız. Sol yap birazcık daha. Ha tamam. Aynen aynen aferin. Oğlum çok yakın yaptın duvara ya. Tamam.